Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Honda Civic F D altı. Test konuğum olan araç kendime ait olan iki bin dokuz model Honda Civic. İlk Honda Civic'imi iki bin on yedi yılında, bundan tam yedi yıl evvel, hatta yedi buçuk yıl evvel satın almıştım. Yine bu otomobilin aynısıydı ve makyajsız premium paketti. O zaman çok heves ediyordum böyle makyajlı bir Honda Civic'im olsun diye. Hevesimizi yedi sene sonra, yedi buçuk sene sonra almış olduk arkadaşlar. Bu otomobil iki bin dokuz model ilk makyajlı versiyonu. Civic'lerde iki bin dokuzda bir de iki bin on bir yılında küçük birer makyaj bulunuyor. Ee, bu araç sekizinci nesil Honda Civic. Biliyorsunuz Honda Civic yıllardan beri üretilen ve Honda'nın kale modellerinden bir tanesi. Bu araba ilk üretildiği yıllarda Amerika'da, Kanada'da, farklı ülkelerde yılın otomobili ödülünü almış. Ülkemizde de çok fazla sevilen, ülkemizde de üretilen bir Honda Civic modeliydi ve kasa kodu F D altı. Honda'larda biliyorsunuz kasa kodları motor seçeneklerine göre değişiyor arkadaşlar. Yani Mercedes'te, B M W'deki gibi değil. Mesela bu otomobilin F A, F D ve F G gibi farklı versiyonları bulunuyor. F A'lar Kuzey Amerika ve Çin'de satılan sedanlara, F D kasa kodları küresel, evrensel otomobillere, F G'ler ise kupe versiyonlarına verilen isimlerdi arkadaşlar. Bunu bir de Acura C S X isimli Kanada'da üretilen farklı bir versiyonu vardı. Ona Chimo adı da veriliyordu. Araç iki bin altı ile iki bin on iki yılları arasında üretildi. Toplam on iki farklı ülkeden bir tanesi de az önce söylediğim gibi Türkiye'ydi. Bu otomobilin kupesi var, hatchback versiyonu var fakat station wagon versiyonu yok arkadaşlar. Tabi sedan formunu Amerika'da, Kanada'da, Arap Yarımadası'nda, Avrupa'da, Rusya'da, Çin'de farklı vücut stilleriyle görebilirsiniz. Bir de Honda'ların şöyle bir özelliği var. Hatchback'leri ve sedanları birbirinden bayağı bir farklı oluyor. Bu otomobilin hatchback'inin konsolu sadece bu otomobile benziyor. O da tam aynı değil. Onun dışında her şeyi birbirinden farklı oluyor. Bu kupeler için de geçerli arkadaşlar. Araç dünya üzerinde tamamı dört silindirli olmak üzere bir altı, bir sekiz R serisi ve iki litrelik K serisi motorlarla üretildi. Bir de bu otomobilin bir üç hibrit versiyonu vardı. bir üç hibrit versiyonu ülkemize de gönderildi bu arada. Çok az sayıda olsa da bulunuyor. Bununla birlikte R serisi motorlar gönderildi. bir altı ve bir sekiz. Yine bir sekizlerde bir hayli az arkadaşlar. Ekseri bir altı R on altı A bir isimli motorla birlikte satıldı. Şanzımanı beş ileri tork konvertörü. İsterseniz beş ileri manuel versiyonunda ülkemizde satın alabiliyordunuz. Hibritler C V T şanzımanla gönderiliyordu. Benim test konum olan araç bu arada Elegance donanım paketi. Bu otomobil ülkemizde Dream, Premium ve Elegance olmak üzere üç farklı donanım paketiyle satıldı. bir sekizlerde Executive isimli farklı bir donanım paketi de bulunuyor. Bunun tabi Amerika'da özellikle satılan S I, Type R gibi farklı versiyonları var. E, bu versiyonlarda kasanın formu da komple değişebiliyor arkadaşlar. Aracın üzerindeki bu R serisi bir altı motor yüz yirmi beş beygir güç ve yüz elli iki Newton metre tork üretiyor. Ağırlığı bin iki yüz kilonun biraz üzerinde ve üç yüz seksen dokuz litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. beş ileri tork konvertörlü şanzımanı ile sıfırdan yüz kilometreye on iki buçuk saniyede çıkabilen araç yüz doksan iki kilometre saat son hızı fabrika verilerine göre görebiliyor. Tabii bunu aşıyorsunuz. Yani ben önceki versiyonunda, önceki arabamda çok aşmıştım. E, iki yüz iki yüz otuzları gösteriyor ama kadran doğru gösteriyor mu onu da bilmiyorum açıkçası. Şimdi ön taraftan başlayalım detaylarını arkadaşlar. Merceksiz xenon Aydınlatmalar, far yıkamalar ve sis lambalarını görüyorsunuz. Sis lambaları kare ise, daha doğrusu dikdörtgense makyajsızdır. Böyle ise makyajlıdır. Orta taraftaki panjurun altına piyano bilek bir kaplama eklenmiş ve panjur biraz daha belirgin bir hale getirilmiş makyajla beraber. Yan tarafa geçtiğimde burada on altı inçlik çok güzel beş kollu jantları görüyorsunuz arkadaşlar. Makyajla birlikte yan tarafta herhangi bir değişiklik olmadı bu arada. Tek bir omuz çizgisi yer alıyor ve çok güzel bir dizaynı var bu otomobilin. Cam yüzeyler bir hayli geniş. Oturma pozisyonu aracı böyle çok geniş algılayacağınız bir şekilde dizayn edilmiş. Ön koltuklar arabanın tam ortasında. E, konsol bayağı bir uzun. O yüzden böyle görseli de dışarıdan oldukça güzel gözüküyor. Yukarıda bir sunroof var. Sunroof Elegance donanımı paketiyle geliyor. Premium'da bulunmuyor arkadaşlar. Ve Dream'de de bulunmuyor. Arka tarafına geçtiğimde böyle led dene dene yanan stop lambaları var. Bunun bir farklısı daha var. iki bin on bir sonu iki bin on iki başlarında. Halojen sinyal aydınlatmaları da bulunuyor. Arkada park sensörleri var. Bunlar sonradan takılmış ve sağ tarafta çift çıkış bir egzoz yer alıyor. Yine makyajlıyla makyajsızlı stop gruplarından ayırabiliyorsunuz. Bir de arkasında, yani bagaj kapağının üzerinde anahtar giriş yuvası varsa makyajsızdır. Yoksa makyajlıdır. Makyajda anahtarın üzerine aldılar bagaj kapağı açma tuşunu. Çünkü arka taraftan açamıyorsunuz. Ya anahtar üstünden ya da içeriden açabiliyorsunuz. Bagajı bir sedan için oldukça küçük, üç yüz seksen dokuz litre. Bagajın içerisinde çok kaliteli bir kaplama maalesef bulunmuyor. Sol tarafta girintili çıkıntılı saçma sapan bir dizayn. Sağ tarafta yine girintili çıkıntılı saçma sapan bir dizayn bulunuyor. Bagaj zeminin altı çok kaliteli değil. Kaldırdığımda bir yedek lastik bulunuyor ama benim otomobilimde L P G olduğu için simit L P G tankı yer alıyor. Arka koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor ama ortada kocaman bir kiriş olduğu için düz bir alan oluşmuyor. Bagajın üst kısmında, panzot kısmında bir tane aydınlatma yer alıyor. Bir de arka koltukları yatırmaya yarayan mekanizmalar bulunuyor. Bunların hepsi açık bir şekilde bırakılmış. Bagaj kapağının üzerinde yine kalitesiz bir kaplama yer alıyor. Fakat herhangi bir tutamak bulunmuyor. Gelelim içerisine. Kapıları çok hafif. Kapı üstleri arka tarafta yumuşak plastik malzeme geliyor ve geri kalan komple kadife bir döşemeyle bezenmiş. Oldukça güzel, kapı içi gözleri de yeterli boyutta. İçerisine geçtiğimde ya o kadar güzel dizayn edilmiş koltukları var ki bu otomobilin, oturmaktan keyif alıyorsun. üç tane kafalık bulunuyor burada. Bunların üçünü de ayarlayabiliyorsun. Sırtlıklar böyle kenarlara kadar gidiyor. O yüzden bayağı konforlu hissettiriyor size arka tarafta. Minder kısmının dizaynını da gerçekten çok beğeniyorum. Sportif klasik, böyle çok hoş bir dizaynı var ve kumaş da oldukça kaliteli. Ortada herhangi bir şaft tüneli bulunmuyor. Arka tarafta iki tane Isofix bağlantısı yer alıyor. Ortada da bir kol dayanağı var. Bu kol dayanağının içerisinden iki tane de bardaklık çıkıyor. Aynı zamanda ön koltukların arkasında suni deri gözler de yer alıyor. İçeride arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Ön koltuklar aşağıda, arka koltuklar biraz yukarıda. Ya gördüğünüz gibi bak burada da delik var. Her tarafı net görüyorum. Bu otomobilde bayağı keyifli arka tarafta oturması. Civic'te baş mesafesi şöyle beş parmak, benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi ise bir iki parmak dolaylarında. Orta tarafta herhangi bir havalandırma menfezi bulunmuyor. Havalandırma menfezleri ön koltukların arkasında yer alıyor. Tavana gelelim. Tavan döşemesi kaliteli. Arkada bir tane aydınlatma yer alıyor. dört tane tutamak bulunuyor. Arka tutamakların içerisinde askı aparatları da mevcut ve yukarıda bir tane sunroof görüyorsunuz. Aynı zamanda B sütunların üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları da bulunuyor. Gelelim ön tarafa.
Kapı üstleri yine yumuşak plastik malzeme geliyor. Kolum dayadığım yerler komple kadife kaplı. Burada sadece sol ön cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Gerileri basmatik. Yan ayna ayarları yine burada yer alıyor arkadaşlar. Kapı içi gözleri de yeterli büyüklükte. İçeri geçtiğimde içeride yine çok güzel dizayn edilmiş koltukları var. Koltukları hem rahatlar hem minderleri çok yumuşak değil. Yani uzun yola uyumlu bir koltuk yapısı var. Sadece biraz aşağıda oldukları için dizlerim çok kırılmıyor. Yine minder kısmına gelelim. Minder tarafında sol önde derinlik ayarı var. Sağ önde bulunmuyor. Bunun uzunluğu da gayet yeterli C segmenti bir otomobil için. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta bir tane havalandırma menfezi. Yine kelebeğin içinde de bir havalandırma menfezi. Altta sel reset tuşu bulunuyor arkadaşlar. Bununla yol bilgisayarı verilerini değiştirebiliyorsunuz. V S A, far yıkama ve onun altında bir tane boşluk yer alıyor. Direksiyona geldiğimde kenarları delikli deri. Oldukça güzel dizayn edilmiş bir direksiyon görüyorsunuz. Bu otomobilin en fullünü de alsanız far yıkama, otomatik far, otomatik silecek gibi özellikler yer almıyor. Sadece ses sistemini kontrol edebiliyorsun. Bir de sağ tarafta cruise kontrol bulunuyor. Kadranlara gelelim. İkili bir kadran yapısı var. Üst tarafta, üst kadranda yakıt ve harareti görüyorsun. Bir de hızı görüyorsun. Alt tarafta devir saati ve yol bilgisayarı bulunuyor. Sağ tarafa geçtiğimde sağ tarafta iki tane havalandırma menfezi. Bu otomobilin dört tane havalandırma menfezi var. Dördü de başka başka şekilde dizayn edilmiş. Ortada bir ekran var. Bu Netvox marka. Ben bunu kendim taktırdım. Ee, çok da güzel bir geri görüş kamerasına sahip. En sevdiğim şey geri görüş kamerası ve kablosuz CarPlay özelliğinin olması. Normalde burada altılı C D çalar bulunuyor premium paketten itibaren. Altına indiğimde dijital tek taraflı bir klima, dörtlü flaşör hemen onun solunda şoföre yakın. Onun altında bir tane göz var. Bu gözün sol tarafında bir on iki volt çıkışı ve bir tane A U X çıkışı yer alıyor. Hemen ön tarafta bir tane göz var arkadaşlar. Bu göz bayağı geniş bir göz. Vitesin önünde. Onun arkasında vites topuzu. Vites topuzunda S modu var. Bu arada bu otomobilde pedal shift'lerde bulunuyor ve sol tarafında el frenini görüyorsun. Onun arkasında yine küçük bir göz ve onun arkasında komple sürgülü bir kapak yer alıyor. Onun arkasında da ileri geri hareket edebilen bir kol dayanağı bulunuyor. Bu da kadife kaplı. Bu sürgülü gözü açtığımda buradan iki tane bardaklık çıkıyor arkadaşlar. Ve arkasındaki kol dayanağının içerisi de bayağı bir büyük. Bu bardaklıkla ilgili söylemem gereken bir şey var. Mesela bakın ilk açtığınızda böyle, şu tuşlara bastığım zamansa şöyle bardaklık halini alıyor. Bura bayağı bir kullanışlı. Sağ tarafa geçtiğimde sağ tarafta standart bir torpido gözü var. İçerisi kaplı değil. Yukarı çıktığımda yukarıda çok güzel güneşlikler var. Güneşliklerin hem ön yüzü hem arka yüzü kaplı geliyor kumaşla. Tavan döşemesiyle aynı bunlar. Oldukça da güzel gözüküyorlar. İçerisini açtığım zaman ışıklı makyaj aynaları beni karşılıyor. Önde de iki tane aydınlatma bulunuyor. Fakat otomatik kararan iç dikiz aynası yer almıyor. Civic'imin iç ve dış detayları böyleydi. Çok terledim. Hava acayip sıcak. Şimdi sürüşe geçelim. Ben bu arabaya neler yaptırdım? Zaten bir seri yapmıştım. Onları da anlatayım. Ee, genel olarak hem Civic'le ilgili bilgi verelim hem de benim onunla birlikteliğimle ilgili bilgiler verelim. Hadi gidelim.
Civic'in direksiyonu başındayım arkadaşlar. Öncelikle bu arabayı niye aldım ondan bir bahsedeyim. Bundan önce Polo vardı bende, iki bin yirmi bir model. Bir takım yatırımlar yapmam gerekiyordu ve bildiğim, biraz da eskiden heves ettiğim bir otomobil almak istedim. Bu otomobili aldım. Hem de dedim ki ben bu arabayı alırım. Bu arabayla bir sanayi serisi yaparız. Çok yapmak istiyordum. Hem sevdiğim, bildiğim de bir araba. Benim için maliyetlerde, sürprizlerde az olmuş olur. Ve bu otomobili böylelikle satın aldım. E, alma hikayem de şöyle oldu. Bir gün işte Turkuaz'daydım. Turkuaz'da bir araba ilana giriyordu Mücahit abi. Göz ucuyla fotoğrafını gördüm. Bu benim en sevdiğim renktir bu arada Civic'le. Bir de bunun böyle mor gibi bir rengi var. Onu da çok severim. İkisi de hassas renklerdir ama çok güzeldir. Bir de beyaz içi siyah. Bunlar Civic'te kıymetli renkler arkadaşlar. Beyaz içi siyah da bulması zor. Özellikle makyajlı da. Çünkü makyajlının beyazı biraz daha böyle parlak, güzel gözüken bir beyaz renk. Şimdi bu arabayı böyle ilana daha girmeden görünce dedim ki o arabanın fotoğraflarını bana bir atar mısın abi dedim. Attı. Ee, sonra akşam Erdem abiyi aradım. Dedim ki abi ben bu Civic'e talibim, kimin bu araba? O da sahibini söyledi. Görüştük. O ara benim zaten Polo satılmıştı o gün. Hemen bu arabayı satın aldım. Renk ve donanım, bir de makyaj bana uyuyor diye. Aslında daha farklı arabaları da alabilirdim. Bu arabanın fiyatı yüksek normalde ama şöyle bir piyasası var Civic'lerin. Yüksek parayı alıyorsun, sonra satıyorsun da. Yani senden de birileri geliyor alıyor. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de uzun vadede tutan şey aslında sorunsuzluktur arkadaşlar. Mesela bugün Toyota Corolla'nın da Honda Civic'in de veya bir nokta dört T S I motorlu bir Volkswagen'in de pahalı olmasının en büyük nedeni aslında sorunlarının çözülebiliyor olması, sorun ve konfor eğrisinin gayet yerinde oluyor olması. Bu araba çok konforlu bir araba değil bu arada ama tasarımı çok güzel olan bir araba, onu da söylemek lazım. Bir de bir ilginç şey var, bunu hep söylerim. F D altı Civic'le B altı kasa Passat'ların yıllardır fiyatı aynı abi. Hiç değişmedi. Bu da bu arabanın ve bu markanın ne kadar aslında ikinci elde katma değerli olduğunu gösteriyor. Çünkü Passat bundan daha pahalı olan bir otomobildi ama bugün baktığınız zaman ikinci elde bu araba daha pahalı. Bu araba Focus'tan da pahalı. Bu araba Mazda'dan da pahalı. Bu araba Hyundai'den de pahalı. Hyundai'nin de tabii B segmentinde böyle bir hakimiyeti var. i yirmiler pahalıdır mesela ama alır insanlar. Sorunsuz bir şekilde binerler o arabalara. Aslında bunun için alırlar. Çok verimli de bir araba değil ama tasarımı güzel, eskimeyen bir yüzü var. Karizmatik bir yapısı var bu otomobilin. Otomobilleri ben böyle ayırıyorum zaten çok çok biliyorsunuz. İşte Tucson üç bin sekiz videosunda karşılaştırmasında da hep söylemiştim. üç bin sekiz güzel. Tucson karizmatik abi. Karizmatik eskimiyor. Bu otomobil de öyle. Yani bu yüz kasasına binen kullanan, hatta en son çıkan F E kodlu kasayı binen kullanan da bu otomobili kullanmışsa daha önceden bu otomobili özler abi, sever. Çünkü bu otomobilin tasarımı, dizaynı, oturma pozisyonu, kullanım keyfi daha güzeldir. Şimdi arabanın yapım sürecinden bir bahsedeyim. Kısaca onu anlatayım. dokuz bölüm yaptık bu arabayla ilgili toplamda. Şimdi bu arabayı ben aldıktan sonra şunu hep söyledim. Dedim ki yani ne kadar Civic aldıysam, bu benim beşinci Honda Civic'im. Bakayım iki tane F D altı, iki tane F B yedi, bir tane de F C beşim oldu şimdiye kadar.
beş oluyor. Evet, beşinci Honda Civic'im. F C beş yeniydi ve çok bakımlı bir arabaydı. Ama onun dışında aldığım hiçbir Honda'm tam anlamıyla bakımlı bir otomobil olmadı. Bu otomobillere bir şey olmuyor diye insanlar genelde bakım da yaptırmıyor. Hatta lastik bile değiştirmiyorlar. Ben bunu aldığımda da öyleydi. Mesela üstünde on iki yıllık bir lastik vardı. Alır almaz direkt götürdüm, lastiklerini değiştirdim. Yerleri de söyleyeyim. Burada Serkan Otolastik var. Serkan Zengin. Serkan abinin oraya gittim. Lastik Park bayisi kendisi. Orada bir Kumho marka kışlık lastik satın aldım arkadaşlar. Sonra tabii kıştan e, Michelin Primacy dört Plus lastik de, yazlık lastik de satın aldım. Şimdi üstünde onlar var. Benim için araba yere temasından başlar. Sonrasında hemen gittim. Dedim ki abi frenler değişecek. Diskleri değiştirdik. Balataları değiştirdik. O işi hallettik. Nereye gittim? Ankara'da Korkmaz Honda var. Ömer Usta. Ömer Usta'yla e, tesadüfen tanıştık ve çok hoşuma gitti Ömer Usta'nın yaklaşımı, tarzı. Selamünaleyküm deyip bir videoya başladık yani. Abi dedim video çekebilir miyim? Tabii dedi. Sonra Ömer Usta'yla bir video yaptık ama o kadar keyifli bir teknik videoydu ki bir öğretmen gibi, bir hoca gibi gerçekten e, bize yardımcı oldu. Bütün süreçleri tek tek anlattı ve gösterdi. Sonra aracın subap ayarı yapıldı. Arka Z-rodlardan girildi. Ön takıma komple bakıldı ve, ve ön takım komple neredeyse yenilendi arkadaşlar. Kaba malzemeler dışında. Balatalar Nissin takıldı. Diskler değiştirildi. Bütün parçaları orijinal olarak kullanmaya çalıştık. Şanzıman yağımız Honda servisinden alındı ve şanzıman yağı değiştirildi. Bu otomobil iki bin yirmi üç yılına kadar tek elden e, kullanılmış. Sonra sahibi vefat edince Ankara'ya satılmış. on üç ay civarında önceki sahibi kullanmış arabayı. E, sonrasında da ben aldım zaten. Bana geçtikten sonra yüzü tekrar gülmeye başladı. Bir servis geçmişi vardı ama çok uzun süreli değildi. O yüzden biz hemen şanzıman yağını değiştirdik. Subap ayarını yaptırdık. E, bu otomobilde subap ayarı yapılması gerekiyor belli kilometrelerde. Sonrasında motor yağı değişti, bujileri değişti, direksiyon kram yeri söküldü, o yağlandı, takıldı, marş motoru değiştirildi ve araba bana uzun süre hizmet edecek hale getirildi arkadaşlar. Direksiyonu birazcık sert de aldığımda o yumuşadı. Ön takım acayip yumuşadı, şanzıman vites geçişleri pıtır pıtır oldu. Motorun devirlenmesi, karakteri, sesi bayağı bir azaldı. Biz bu bakımları yaptıktan sonra güzel uğraştık, çok keyifli uğraştık arabayla ama çok güzel bir hale getirdik. Sonrasında tabii subap ayarı yapıldığı için üst kapak conta da değiştirildi. Sonrasında İstanbul'a götürdüm ben bu arabayı ve L P G montajı yapıldı Candan Mühendislik'te. L P G'nin markası da Lovato arkadaşlar. O B D iki taktırdık. Sonra bakımını da hatta biraz erken yaptırdım L P G'nin ilk bakımını. Onu da burada Damla Garaj'da, Ankara'da Damla Garaj'da Lovato'nun Türkiye distribütöründe yapmış olduk. Bir tek arabanın kaportası işte seramiğidir, ufağıdır, tefedir. Çünkü küçük küçük gamzeler var. Onlara dokunamadım. Onun dışında her şeyini yaptırdım. Bu kış aşırı yağmur yağınca şu sol taraftan birazcık su aldı. Sonra acayip bir yağmur daha yağdı. Bir daha almadı su ama burada iz kalmıştı. Ototurkaz servise götürdük. Orada e, Buradaki gideri, sunroof'un üstündeki gideri kontrol ettik. O kendi kendine tıkanmış, açılmış muhtemelen. Bu otomobili alınca ona dikkat edin arkadaşlar. Sunroof giderleri yani hepsinde olur da Honda Civic'lerde biraz daha hızlı olabiliyor. Tıkanabiliyor. Sonrasında orada bir de klima gazı bastırtırdık arabamıza. Klimamız da şu an efil efil oldu. Vallahi mis gibi üflüyor şu an klima bana. Terim merim soğudu yani. Klima gazımızı bastırdık ve arabayı şu an mis gibi bir hale getirdik. Bilen şey diyor yani ulan ne güzel yürürü var arabanın diyor. E, bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası, bu hale getirdik. Şimdi bunları böyle anlattım size. Niye anlattım biliyor musunuz? Hem bu arabayla olan hikayemi anlatmak için hem de eski bir otomobil alırsanız ne yapmanız gerektiğini biraz böyle şekillendirmek için anlattım size. Özellikle bir Honda alırsanız bunlara baktırmanız gerekiyor, yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de tabii vurgulamak istediğim şey şu. Ya eski bir araba aldın ya abi. Bak ben bu arabaya L P G'si, lastikleri ve bakımı dahil seksen beş bin lira para harcadım. Yani eski arabayı alınca derdi bitmiyor. Bakımlı bir otomobil bulmanız gerekiyor. Bunu da söylemem lazımdı size. Hani hep yeni yeni vurgusu yapıyorum ya. Abi yeni vurgusunu bu yüzden yapıyorum. Bu bir Honda olduğu için, parçası bol olduğu için, çok ucuz değil ama bol bulunabiliyor. Çok pahalı da değil. Bu paralara çıkılabiliyor işin içinden. Ama jantlarım on altı değil de on sekiz olsaydı veya arabanın markası bir B M W, bir Volkswagen olsaydı, Toyota da bundan biraz daha pahalı bu arada. Maliyetlerim katlanarak artabilirdi arkadaşlar. O yüzden eski otomobil birazcık zordur. Bakmanız gerekir. Tüm bakımlarını birden yapar çıkarsanız işin içinden mis gibi olur ama peyderpey yaparsanız birazcık böyle sürekli git gel yaşayabilirsiniz. Aracın detaylarına geçelim. Süspansiyonlar. Abi bu arabanın süspansiyonları sert bir defa. Bayağı da bir sert. Bozuk yola girdin mi paldır küldür vuruyor ve sesli bir süspansiyon yapısı var. Japon klasiğidir, bir Honda klasiğidir. İşin ilginci uzun yola çıktığında da kemik gibi değil. Biraz yatıyor. Viraja girdin ya araba biraz böyle salınıyor. Özellikle arka taraftan bunu hissediyorsun. Bu arada önler MacPherson, arkalar bağımsız süspansiyonlarla gelir bu arabada. Honda'larda zaten ekseri bağımsız süspansiyon bulursunuz arkadaşlar. Bu arada tabii bir de şu ekranı taktırdım Mustafa abi de Gölbaşı'nda. Bu ekrandan da çok memnunum. Gerçekten güzel. Ses kalitesinde de ciddi bir düşüş olmadı. Yalıtıma gelelim. Yalıtım tarafında hiçbir şey yok bu arabada. Yol sesini olduğu gibi duyuyorsun. Şu an yetmişte gidiyorum. Yol sesi var arabanın içerisinde. Motor sesi üç bin devirden sonra geliyor. Bu motor VTEC bir motor arkadaşlar. üç bin devirle beş bin devirde bir motor sesi değişimi olur. Bir de bunların bir on iki subap, on altı subap hikayesi vardır. Ondan dolayı üç bin devirde biraz sesli çalışır. Hatta üç bin devirde tork bandı da biraz böyle düşer. Onun sebebini hiç bilmiyorum niye. Ona bakmıştım. Tork üretiyor, üretiyor, üretiyor. Bir düşüyor, geri çıkıyor mesela anlık üç bin devir civarında. Bu bir altı motorların hepsinde var. Güncellenenlerinde yok diye biliyorum. Devam edelim bu arada. Motor sesi üç bin devirden sonra geliyor. Yerinde çalışırken biraz böyle bir alttan gelen bir şey var. Çalışma sesi var ama böyle çok ciddi bir ses değil. Yol sesi bu arada kırk kırk beşten sonra geliyor. Yani bayağı hiçbir şey yok abi yol tarafında. Rüzgar sesi de yaklaşık seksen seksen beşlerden sonra geliyor. Cam yüzeyleri de çünkü bir hayli geniş bu otomobilin. Böyle bir dezavantajı var ama mesela yol sesi hızlandıkça, yani hızınız arttıkça böyle şey olmuyor.
Uğultu haline dönüşmüyor. Bir yerden sonra kendini böyle rüzgar sesiyle beraber bir senfoni oluşturarak devam ediyor. Müzikle bir tık bastırabiliyorsun. Aşırı rahatsız etmiyor. Direksiyon tarafı bu arabanın en güzel alameti farikalarından bir tanesi de bu direksiyon. Mesela direksiyon kutusu da bunlarda kronik bir problemdir. Elektrikli direksiyon kutusu olduğu için. Ama e, çözümü vardır. Değiştirirsiniz. Aşırı pahalı değil ama çok ucuz da değil. Ortalama bir fiyatı vardır. Değiştirir binersiniz arkadaşlar. Bizde şu an bir ihtiyacımız yok. Direksiyon kutumuz gayet güzel. Yol tutuş tarafına gelelim. Ya yol tutuş tarafı güzel bu arabanın ama burun dirayeti bir Focus gibi değil. O yıllarda üretilen Focus'lar bu arabadan daha iyiler. Ama bu da ona yakın bir araba. Gerçekten çok iyi viraj dönüyorsun. Biraz yan yatıyor. Bu arabayı alan spor yay takar bu arabaya. Sebebi de işte o salınımı almaktır aslında. Onu aldığınızda daha güzel olur ama bu sefer daha sert, daha yere yakın bir otomobille beraber olduğunuzu fark edersiniz arkadaşlar. Tabii kullanım alışkanlığı gerektirir bu durumda. Görüş açıları. Ağ çok kalın olmasına rağmen dar, çok dar yerlere girmediğinizde ciddi bir sorun yok. Ön camın böyle çok yatık ve uzun olması uzun yolda gerçekten avantajlı bir e, görsel sunuyor size. Binen keyif alıyor bu arabadan. Yan aynaların genişliği hakeza öyle baya baya iyi ama şu ön çamurlukları görmesi birazcık zor. O yüzden e, ön çamurluklar, tamponlar çok çizik olur bu arabada. Bir de onlar biraz gevşektir. E, biraz sürtünce tampon kenarları tırnaklarından hemen atıverir. Tamir etmek gerekir sonrasında. Böyle bir durumda söz konusu. Bu arada yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yirmi üç kilometrede benim arabam. Ben yüz yirmi bir binde almıştım. Yakıt tüketiminden bahsedeyim. Yakıt tüketimi şey, şehir içinde, yani salınımlı kullanırsam, şöyle bir yolda gider gelirsem mesela dokuz litre civarında düşürebiliyorum. Ama e, çok trafiğe girersem de on dört litre yakıt yakıyor. L P G verisi bu. Şehir dışında da yaklaşık olarak altı litrelere, altı buçuk litrelere düşürebiliyorsun ama biraz gazlarsan, biraz inişli çıkışlı bir yoldaysan o zaman yedi, sekiz, sekiz buçuk, dokuza kadar çıkıyor. Benzinde de yüzde on aşağı çekin işte on iki litre civarında şehir içinde yakıyor. on iki, on iki buçuk. Şehir dışında da işte altı litre, yedi litre bandında bir yakıt tüketimi oluyor bu otomobilin. Rekorum şehir dışında Sivas-Kırşehir arasında bunun makyajsızında dört nokta yedi litreydi. Rekorum buydu. En fazla oraya kadar indirebildim ama böyle hani her zaman yapmazsın abi onu. Bayağı bir zorlayarak rekorum öyleydi. Hatta bakın şurada yeri gelmişken bir performans yapalım değil mi? Bura düzlük. Aşağı yukarı yüzde bir de yokuş var sonrasında. Şurada bir trafiğe kapalı alanda. Bu arada bu arabada ne var abi? Vutututu var. Şimdi devre kesici olduğu için vutututuyu da dinleteceğim. Spor aldım. Benzinde ilerliyorum. Dip gaz yaptım. Spor alınca pedal shift'lerden vites atabiliyorsun. Bak.
yüz. Şöyle bir pedal shift'leri bir vites düşürüp yükselttim. Pedal shift'imi elime aldım. Yokuşa gelince tabii performansı azalıyor. Huhu! yüz otuz sekiz kilometre hızlara geldim arkadaşlar. Şimdi tabii vutu tutuyu da size dinletmem lazım. yedi bin devirde kesiciye giriyor. Yani çok performanslı bir araba değil. Böyle böyle bu arabada iki yüz otuzları falan kadranda görüyorsun. Ama tabii bir de G P S'te bakmak lazım nerelere çıktığına. Ama işte uzun yola çıktın, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz rahat gidiyor. En güzel tarafı da şu: devir oranları. Ya buna öyle bir şanzıman koymuş ki bu adamlar. Çok garip bir devir oranı var abi bu arabanın. Bak mesela şu an yüz kilometre hız bandında gidiyorum. yüz kilometre hızla iki bin devrin bir tık altında. Yani iki bin devir bandında gidiyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir kontrol edeyim. Bak dörde attım. beşinci vitese attım. seksen beşte bin dört yüz devirde gidiyor. Bak şimdi bunu yüz yapacağım. Bu bir de buçukludur bunların. Eski kasasıyla bu kasada şanzımanları. Gaza basınca biraz böyle kavrar, deviri öne atar. Ama normal şartlarda şu an yüz kilometrede iki bin devir bandında gidiyor. yüz elli kilometre hızlarda da üç bin devirde gidiyor. iki yüzde de dört bin devirde gidiyor. Çok böyle uzun uzun bir şanzıman oranı var. Bunun avantajı ne? Bunun avantajı şu. Uzun yolda düzde gidiyorsan kafan şişmeden gidebiliyorsun. Dezavantajı ne? Dezavantajı da şu abi. Ya bu arabada azıcık gaza dokunduğunda yokuşta vesaire araba hemen dördüncü veya üçüncü vitese geçiriveriyor kendisini. Şuradan bir dönelim. Bakınız dönüş çapımız fena değil. Ortalamalarda diyebiliriz dönüş çapımıza. Burada tekrar sporta alayım. Şöyle bir de vites düşürteyim. Bak şimdi dip gaz yaptım abi. Yokuş çıkışında görelim. Burada dik bir rampa. Sesi de Vitek sesi de güzel yani Allah için. Şeyi çok güzel bak. Ee, özellikle dört bin devrin üzerindeysen gaza bastığında ilk şu seni alıp götürme hissiyat çok bir yere gitmiyor. Yani bir saniye falan yaşıyorsun o hissi ama güzel bir his, gerçekten keyif veriyor insana. Şurada da önümüzü görelim de Astracı abiyi alacağım birazdan. Önümüzü gördük abi. O da basar şimdi Allah için. İkinci vitesteyim.
yüz on sekizde vites üçe attım şu an. Vites değiştirdim. Ya sen ne yapıyorsun abi? Bu nasıl bir oran ya? Böyle gidersen yokuş mokuş çıkıyor abi. Hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi son, son hızı var. Arabada yürüyor ama bunu biraz böyle şey yapıyor. Hızlı yapamıyor. Yavaş yavaş yapabiliyor. Bir de yokuşun çok olmaması lazım. Öyle yapabiliyor. Çok performanslı değil. O yıllarda üretilen bir altılar arasında gerçekten bana göre en performanslarından bir tanesi ama ona rağmen bir altı atmosferikler arasında gerçekten skalası çok geniş. Devir oranı güzel. Yüksek vites, yüksek hız, düşük devirde ilerletebiliyor seni. Performans istediğin zaman bir yere kadar bir altı hacim, bir altı atmosferik hacmi sınırlar içerisinde birazcık performans verebiliyor. L P G'de uyumlu bir e, motoru var. Ben bunu alınca direkt L P G taktım. Çok kızan oldu. Ya yılların arabası L P G takmamışlar, niye bozdun diye. Abi verimli değil. Şimdi benim için önemli olan verim burada. Ben bir altı atmosferik bu kadar giden bir arabaya binip on iki on üç litre benzin yakacaksam şehir içinde bana göre hiçbir mantığı yok bu arabanın. Bana göre nasıl mantığı olur? Verimli olursa mantığı olur. Bunu verimli hale getirmenin yolu da aslında L P G uygulamak. Hatta şurada bir performans daha yapalım değil mi? Vtec özlemişsinizdir. Burada durdum abi düzde. Dip gaz yaptım. Evet hocam. yüz on sekizde çat diye kesiciye girmeden atı verdik bak. Öğrendim ya. Ve yüz kırk beş kilometre hıza geliverdik. Honda Civic'in performansı da böyleydi. Tabi böyle kullanırsanız çok yakıyor abi. on beşte yakar böyle kullanırsanız, Allah etmeye. Baya baya yakar yani. Arabanın biraz kronik problemlerinden bahsedeyim size. Ya bu arabada üst motor kulağı erken biter. Bobin bir seksen bin kilometre civarında değişmeniz gerekir. Bu genel zaten bütün arabalarda olan bir şey. Şanzıman yağın düzeni değiştirmeniz lazım. Sertleşir. Sert vites değiştirmeye başlar. Biraz uzatırsanız değişimde kurtarmayabilirsiniz. Subap ayarı yaptırmanız lazım sık sık. Boyası su bazlı olduğu için çok çabuk yıpranır. Yani böyle yıpranmış, komple boyanmış bir F D altı kazalı olmasına gerek yok. Yıprandığı için de boyanmıştır. Bunda bir problem yok. Tüm renkleriyle bu arada böyle olur. Beyazı bile dökülebilir arkadaşlar. Sizin suyun tazeyi nasıl tuttuğunuza bile bağlı. Sıcaklık durumuna göre değişir. Direksiyon kutusunu zaten söylemiştim. Burada problem yaşayabilirsiniz. Onun dışında işte kapı kilitleri vesaire bu tarz ufak tefek problemleri olabilir. Başka da çok ciddi bir problemi yoktur. Honda Civic F D altının L P G'de rahatlıkla kullanabileceğiniz, birazcık pahalı ama bakımlarını aksatmadan yaparsanız sorun çıkartmayacak bir otomobil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın.
Bu otomobilden sonra bir B M W yapma e, fikrim, hayalim var arkadaşlar. Yani yapma derken alacağız, toplayacağız arabayı. İşte M beş yapmayacağız, orijinalle oynamayacağız, orijinal hale getireceğiz. Serde Mercedesçilik var abi bende. Ben arabayı yapacaksam orijinal haline getiririm. Birkaç küçük eklenti yaparım. Onun dışında çok ciddi bir şey yapmam. Orijinal bir şekilde binme taraftarı olan biriyim. O yüzden bu gidecek. Güzel bir B M W gelecek. İlerleyen dönemlerde de onun videolarını benimle izlemiş olacaksınız. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.